Haberturk.com'dan merhabalar. Bugün ısınan havaların bir sonucu olan sıcak çarpmasını konuşacağız. Konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam çok tartışılan bir konu, özellikle küresel ısınma ile birlikte sıcaklıklar ciddi anlamda arttı. Uzmanlardan sürekli uyarılar geliyor. Peki sıcak çarpması nedir? Sıcak çarpması ile güneş çarpması aynı şey mi?
Sıcak çarpması insan vücudunun kendisini soğutamamasıdır. Güneş çarpması nedeniyle oluşabileceği gibi aşırı sıcak ve nemli havalarda kişi hiç hareket etmeden, evinden çıkmadan da oluşabilir. Yeterli su içmezse veya da evde ısı belli bir düzeyin üzerine çıkarsa, özellikle yaşlı, 65 yaş üzeri veya da 5 yaş altı küçük bir çocuksa bu tür riskleri daha çok görüyoruz. Bir de en çok nerede görüyoruz? Hava şu anda aşırı sıcak olduğu için dışarıda saatlerce oynayan, çünkü egzersizle birlikte insan vücudunun ısısı artıyor. Bir de ortam sıcaksa, bir de hava nemliyse vücut kendini soğutamıyor. Yani birçok genç atlet, birçok genç tenis oyuncusu yeterince su da içmezse ve bir de çok sıcak ortamda uzun süre egzersiz yaparsa ani ölüme bile yol açabiliyor.
Tam onu soracaktım size. Sıcak çarpması denildiğinde bir hastalık değilmiş gibi, basit bir şeymiş gibi algılanıyor. Sanki işte yüksek miktarda su verince, onu gölgeye alınca geçecekmiş gibi anlaşılıyor ama dediğiniz gibi aslında bir takım sakatlıklara ve hastalıklara yol açıyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Ölümcül olabiliyor. Nelere yol açabiliyor?
Şöyle, eğer geç müdahale edilirse vücuttaki tüm organların yıkımı başlıyor. En tehlikelisi kaslar. Kaslar erimeye başladığı anda ortaya çok protein açığa çıkıyor ve anında böbrekleri bozuyor, karaciğeri bozuyor. Bağırsaklar bile ciddi hasara uğruyor. Nörolojik, yani beyin hasarı ile birlikte bu sefer vücut kendini iyice soğutamaz duruma geliyor ve geri dönüşümsüz bir tablo gelişiyor. Yani o tabloya gelmeden çok acil müdahale etmek gerekiyor. Ve yani hemen, yani mesela diyelim ki bir çocuk saatlerce güneşin altında oynadı. Bu arada güneş kremli olabilir. Yani vücudunda hiçbir kızarıklık da olmayabilir. Fakat yeterince su içmediyse çocukta işte mide bulantısı, baş ağrısı, kızarıklık, terleyememe, sonra mesela bayılma, ani bayılma veya da garip davranışlar veya da konuşması farklı geldiği anda aile onu hemen soğuk bir ortama almalı, soğutmaya çalışmalı, hemen sıvı müdahalesinde bulunmalı, vücut ısısını ölçmeli.
Vücut ısısı 6 saat gibi bir süre yüksek kalırsa, mesela 40 derecede kalırsa o zaman geri dönüşümsüz tablo gelişebiliyor. Belki de acilen bir sağlık kurumuna gitmekte fayda olabilir.
Hocam kas erimesi dediğiniz aslında çok ciddi bir olay. Bunun için ne kadarlık bir süre mesela dışarıda kalırsa, sıcağa maruz kalırsa böyle bir tablo gelişebilir?
Evet. Kas erimesi çok genetik faktörlere bağlı. Ve bir de yine hastanın veya da kişinin sıcak ortama adapte olup olmamasıyla da bağlantılı. Yani böyle ani gelen sıcak hava akımları maalesef daha tehlikeli. Ama uzun süre Antalya'da yaşayan biri zaten vücudu aşırı sıcağa adapte olduğu için, yani günde mesela o insanlar 2 litreye yakın ter üretiyor ve vücut kendini soğutmayı başarabiliyor. Ama mesela biz kısa süreliğine tatile gidersek Antalya'ya, o zaman ne yapacağız? Yani muhakkak klima, muhakkak işte gölge, muhakkak sık sık denize, havuza girme gibi kendimizi soğutacak yöntemleri bulmak zorundayız. Yani kas erimesinin gelişmesi tamamen genetik faktörler, kişinin adapte olup olmamasını ve bir de hava nemliyse çok, aşırı nemli havada vücut kendini soğutamıyor. Derece 28 derece bile olabilir. Ama o derecede vücut soğutamadığı için yani birkaç saat dışarıda kalması bile tehlikeli olabiliyor. Bir de bebeklerde durum şöyle çok riskli. Arabada mesela araba gölgede dursa bile, duran arabada dışarısı 30 derece ise arabadaki ısı 40-50 dereceye kadar çıkıyor. Ve aile mesela bebek varsa veya da yaşlı biri varsa arabayı önceden soğutmak zorunda. Çünkü o araba bir de arabada klima yoksa o 15 dakikalık kısa yolculuk bile yaşlıyı ve bebeği çok kötü etkileyebilir.
Hocam peki hangi belirtilerle ortaya çıkar? Kişiler nelerden şüphelenmeli? Bir de herkes de aynı belirtiyi mi gösteriyor?
Şimdi herkeste aynı bulgular olmayabiliyor. Kişi mesela diyabet, şeker hastasıysa veya da aşırı kiloluysa veya da altta kalp hastalığı, akciğer hastalığı varsa, yani kronik bir rahatsızlığı varsa o tür insanlar bu ısıya daha dayanıksız ve onlarda daha kısa sürede tablolar gelişebiliyor. Yaşı küçükse yine aynı sorun var, yaşı büyükse yine aynı sorun var. Hani bu kişisel farklılıklar bayağı önem kazanıyor burada.
Peki böyle bir durumla karşı karşıya kaldık diyelim. Ne yapmalıyız? Eğer evdeysek veya dışarıdaysak müdahale yolu farklı mı olmalı? Evde müdahale mi edilmeli yoksa hastaneye muhakkak gidilmesi gerekir mi?
Şimdi eğer çocuk veya da yaşlı bilinç bulanıklığı başladıysa muhakkak hastaneye gidilecek. Ama Acil de müdahale etmemiz gerekiyor. Yani ambulans gelene kadar veya da oraya ulaşana kadar bir kimse bu kişi, onu hemen gölgeye alıyoruz. Ve vücuduna su serpmeye başlıyoruz. Çünkü vücudun kendini soğutma yöntemi terleyerek o buharlaştıkça üzerindekinden vücut kendi kendini soğutmuş oluyor. Bunu yapamadığı için onun yerine biz vücudunu ıslak havlular sürerek bunun buharlaşmasını sağlıyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Bir ventilatör fan varsa hastaya su spreyi sıkıp ventilatörün altına yatırıyoruz veya da klima varsa öyle bir şeyin altına. Hatta ve hatta buz varsa mesela boynuna, boyun bölgesine buz uygulamak, soğuk uygulamak bayağı bir işe yarıyor. Soğuk içecekler vermek, yani hastanın şuuru açıksa muhakkak hemen soğuk bol miktarda sıvı vermeye çalışıyoruz. Ve bir de genel durumuna göre, yani baş ağrısı geliştiyse, işte bu nörolojik bulguları varsa bir an önce de hastaneye yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hastanede nasıl bir tedavi uygulanıyor peki?
Hastanede genellikle buzlu suda yatırmayı deniyorlar.
<clears throat>
Buzlu suda vücut ısısı 20-40 dakikada normale dönüyormuş. Ama her hastanenin böyle bir imkanı olmayabiliyor. O zaman hastayı klimalı bir odaya, ventilatörün olduğu bir odaya yatırarak ıslak havlularla sürekli vücudu silinerek veya da su serpilerek o suyun buharlaşması ve vücut ısısının düşmesi. Böyle bir şey yapılıyor. Tabii damar yolu açılıp bol miktarda sıvı veriliyor. Yani tüm bunlar yapılıyor.
Tam olarak ne zaman düzelir hasta peki?
Şimdi ısıdan ne kadar etkilendiğine bağlı, ne kadar süre ateşinin yüksek kaldığına bağlı ve biraz önce söylediğim gibi o kişisel faktörler, yani hastanın genel durumu kötüyse tabii ki çok kısa sürede bile ısıya maruz kalmak daha tehlikeli olabiliyor.
Aslında en mantıklısı sıcak çarpmasından korunmak.
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz peki sıcak çarpmasından korunmak için?
Burada en önemli şey sıcak havalarda zaten sürekli uyarılar yapılıyor. Bu uyarıları dikkate almak. Arabaya bir çocuğu bindirmeden önce muhakkak klimayı çalıştırmak. Asla ve asla 15 dakika bile çocuğu arabada, park edilmiş bir arabada tüm pencereler açık olursa bile bekletmemek. Bizde halk arasında yapılan çok önemli bir hata vardır. Çocuk Bu sıcakta yaz aylarında çorap giydiriliyor, body giydiriliyor ve bir de aman terini emsin diye sürekli havlular konuluyor. Çünkü o ter üzerinde kurursa üşüteceğine inanılıyor. Halbuki vücudun çok önemli bir mekanizmasını bozmuş oluyoruz. Yani yapmamız gereken şey sıcaklarda çok bol açık renkli giysiler giymek. Bebekse body değil, yani incecik kız bir bebekse askılı bir elbise giydirmek. İncecik kumaştan. Erkekse tek bir atlet, hatta aşırı sıcaklarda mesela şu anda 29-30 derece, bir de İstanbul nemli. Nemli olunca yani o hissedilen sıcaklık 38 derece oluyor ve bebeklerin kendini soğutması imkansızlaşıyor. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki ailelere yalnızca bezle dursun. Tüm pencereleri açmak, bir hava akımı olsun. Ailenin maddi durumuna göre ya bir fan alacaklar, ventilatör ya pervane tepeye asacak ya da klima alacak. Ve çocuklara, yaşlılara aralarda sıcak havalarda hep su verilecek. Yani susamış olmaları beklenmeden. Çünkü artık susadıysa demek ki artık susuz zaten.
İhtiyacı var.
Evet, ihtiyacı var anlamına geliyor. Ve bir de sıcak havalarda güneşte çocuğun bütün gün oynaması iyi bir şey değil. Muhakkak güzel bir gölge buluyoruz. Yani serin hava akımı olan yerler buluyoruz. Denize girebilir defalarca ama denize girdiği zaman da hani en böyle öğlen güneş altında olmamalı bu.
Hocam sıvı tüketimi nasıl olmalı?
Sıcaklarda.
Yetişkinlerde biliyoruz işte boy, kilo vesaire vücut kitle endeksine göre sanıyorum değişiyor. Çocuklarda nasıl oluyor? Ne kadar su verilmeli mesela?
Şöyle, ailenin dikkat etmesi gereken şey çocuğun günde en az 6-8 bol miktarda çiş yapması. Yani erişkinlerde minimum 2 litre diyoruz. Çocuklarda da çocuğun kilosuna göre, yani mesela 1 yaşındaki bir çocuğun tabii bu sıvının da meyve ve sebzeler %95 oranında su. Yani oradan da su aldığı hesaplanıp mesela eğer çocuk bütün gün bol miktarda karpuz, kavun, salatalık gibi şeyleri tüketiyorsa onları zaten sıvı kabul ediyoruz. Yani 1 ile 1,5 litre, hatta daha büyük çocuklarda 2 litre, spor yapan bir çocuk, süper aktif bir çocuk, yani bütün gün zıplıyor, hopluyor, oynuyor. Yani onlardaki su miktarını tamamen çocuğun yaptığı çiş miktarına bakarak arttırmak gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sıcak çarpması <clears throat> uzmanların son günlerde çok dikkat çektiği bir konuydu. Sağlık Bakanlığı da konuya ilişkin çok fazla uyarı yapıyor. Biz de gündeme getirmiş olduk. Umarız aileler, yetişkinler dikkat eder bu konuya.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.